Bugünkü kurban güzelimiz Burcu Esmersoy. Yapımcılarımız, asistanımız. Güzel bir proje için Burcu'yla anlaşmaya çabalıyorsunuz.
Evlenecek çiftleri yarıştırıyoruz.
Can geldi. Ee, akrobatımız, dublörümüz e, şeker camdan sen fırlayacaksın. Burada şahane bir şekilde bir de bir başarman lazım.
Çok eğleneceğiz.
Evet, eğleneceğiz. Hadi bakalım. Şimdi Burcu'yu bekliyoruz. Ben yerime geçiyorum. Evet, geldi Burcu. Hadi çocuklar, hata istemiyorum. Bu çok kritik şakalardan biri ona göre. Evet, çok içten sarıldı sana. Evet, <laughs> bakalım şakadan sonra da aynı içtenlikle sarılacak mı merak ediyorum. Merveciğim.
Bizim seninle konuşmuş gibi televizyon için çok kısa bir girelim. Sonra detayını hiç hoşuna giderse bizim ofiste konuşacağız zaman.
Tamam, ne içersiniz diye bir soralım. Kesin yeşil çay diyecek. Yeşil çaya bahis.
Ay lütfen olaylı.
Konuşuyorsunuz öyle fısır fısır eltiler gibi ya. Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Seni seviyorum. Ee, çok hazırlıksız yakalandım. Su ve yeşil çay lütfen.
Bingo. Nasıl biliyorum? Tabii. Formumuzu bu yeşil çaya borçluyuz Burcu Hanım. Yeşil çayın yemeğini yapsalar yiyeceksiniz günde beş öğün.
Merhaba, Demir Gökhan.
Burcu çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Burcu, zarif kız. Bak sanki böyle hiç ünlü değilmiş gibi tanışırken kendini Burcu diye belki bilmezler diye karıştırırlar diye tanıttı güzel. Evet.
Nedir mesela arkadaşlar?
İşkolik çıktı kızımız vallahi.
Şimdi kanalımız Show T V. Bu evlilik programı hikayesi miadını doldurdu gibi e, diye İsrail yapımı. E, İsrail formatı. <laughs> Şimdi size sunumunu yapacağız.
Do you love this? Yes, evet. <laughs> Biz iyi de o Burcu. Evet.
Bak hemen aldı eline telefonu, bakacak şimdi. Doğru.
Reytingleri gayet iyi olan orada ki biliyorsunuz İsrail'de bizim reytinglerimiz bayağı uyuşuyor.
Biraz benziyor aynen.
Burada hikaye şu.
Cin gibi dinliyor bak, böyle gözlerini kısa kısa dinliyor bak şimdi.
Evlenecek çiftleri, nişanlı çiftleri iki çifti çıkarıyoruz. Aileleri orada oluyor, yarıştırıyoruz.
Bir takım oyunlar oynatıyoruz. Dört etaptan oluşuyor. Beşinci etap final etabı oluyor. Ee, her etapın sonunda
Stüdyoda çekiyorsun.
aynen öyle stüdyoda çekiyoruz. Her etapın sonunda kazanan çift bir ev hediyesi kazanıyor.
Araba veriliyor.
Evet.
Birincinin ev kazanması çok iyi. Vallahi bu kiralar bu kadar pahalıyken süpermiş. İyi güzel söylediniz bunu.
Finalde beşinci etap bittiği zaman, yani bu yarışmadan galip çıkan çiftin düğününü yapıyoruz. Ev eşyalarını alıyoruz.
E bari kocayı da biz bulaydık bari. Bu nedir ya? Hepsini, hepsini biz yapıyormuşuz.
Tatil hediye ediyoruz. Tatil de hediye ediyoruz. Bir de balayına gönderiyoruz.
Madem Bey.
Belki bana da oradan bir kısmet çıkar. Evet, gerçekten. Ya söylediğiniz şey harika.
Evet, program hafta sonu e, iki gün yayınlanacak Delebim.
Hafta sonu iki gün.
Cumartesi, pazar.
Ne güzel ya.
<laughs>
Zaten bant çekeceğiz herhalde.
Bant çekeceğiz. Bant bant evet.
Bant çekeceğiz, hafta sonu iki gün yayınlanacak. Projemiz bu.
Çiftler nişanlı oluyor. Nişanlı. Direkt hazır nişanlı.
Evet.
Nişanlı her çiftin aile akrabaları geliyor onları desteklemeye.
Ha, evet sevgili de olabilirler ama Caner.
Yani ille nişanlı olması gerek yok.
Zaten hani biz evlendirmiyoruz. Zaten evlenecekler.
Atıyorum sevgili de olurlar ama hani finalde evlenmek isteyen çiftleri yarıştıracağız.
Duygu sen şimdi bilgisayardan programın sunumunu yap artık hadi.
Her etapta da
Ve çok eğlenceli.
Sunum yapalım size. Evet.
e, her etapta da şey kazanıyorlar. Mesela evin bir odasını. İşte şimdiki etapta yatak odası
Dalga geçiyorsun ya, bayıldım. <laughs> Yani kazara mutfağı kazanamazlar.
Çok eğlenceli.
<laughs> Öyle bir şey mi yani?
gibi.
Gönder istersen şöyle.
Ya şey
Güzel tamam. Hemen Burcu'yu yan koltuğa alın.
değiştirsem olur mu acaba?
Size zahmet yani.
Geç sen böyle. Ben mi geleyim? Yok yok, sen böyle otur.
Evet.
Ha oraya gelsin çünkü bizim açımızdan o mühim.
Tamam, süper.
Bakalım.
Süper.
Bu işi yani buldunuz mu sunucu? Şu an konuşuyor musunuz yoksa?
Tabii ki seni düşünüyoruz diyeceksiniz tabii ki.
İşte seninle. Ha beni düşündün.
İşte, <laughs> evet, direkt sizi düşünün.
Sen Duygucuğum sen sunacaksan
Değil mi?
Bu iş oldu mu peki? Şu an evet evet.
İlk aklımıza gelen sizsiniz.
Şöyle geç istersen. Cancığım ben şöyle geçeyim.
sesi çok değil değil mi?
Biz daha güzel bir...
Kesinlikle.
Tabii tabii.
Profesyonel kızın hali başka ya. Bak her türlü düşünüyor.
Aa, bayıldım, tüylerim diken diken oldu. Gerçekten.
Bayağı bir yükseldi Burcu. Tamamdır arkadaşlar. Bu bize işaret, çok güzel, çok iyi oldu.
Ay çok güzel.
Burada iki, burada iki sunucu var. Bizim düşündüğümüz tek.
Tamam ben.
Kesinlikle bu iş için sizi düşünüyoruz. Bunu biraz daha vurgulayalım.
Yani kesinlikle biz tek sunucu diyoruz ve sizi düşünüyoruz.
İsrail'de bir numara. Reyting rekorları kıran bir yarışma olmuş. Aynen çok hoş.
Ailelerin falan seyretmesi çok güzel.
Evet, çok da eğlenceli yarışmalar var.
<laughs> Tabii ki bu. Hoş oldu, bu güzel oldu.
Aa, bayıldım.
Yani gelip orada eş seçmeceye falan gerek yok yani.
Evet, oyunlarda beceriksiz olurlarsa çiftler tabii birbirlerinden de tiksinebilirler. Onu da <laughs> söyleyin.
Ama tabii yarışmanın formatı gereği eğer orada hani bu yarışmada beceriksiz olursa bir taraf, hani belki de araları bozulur mu onu bilmiyoruz.
Kağıthane.
Finali de artık sizin düğünle bitirmeyi düşünüyoruz deyin.
Şey de orada.
Finali de sizin Burcu Hanım. Burcu Hanım. Finali de sizin düğününüzle bitiriyormuşuz. <laughs>
Sezon finali.
En son sezon finali.
Evi boş vereceğiz size. Siz artık kendi zevkinize göre döşersiniz <laughs> finalde.
Yani biz şeyde anlaştık.
Burada sizin becerileriniz de çok önemli de Duygu. Yarışmadaki oyunların nasıl yapıldığını anlatmanız gerekiyor. Oraya girelim artık yavaş yavaş ki bağlayacağız sonuna doğru.
Yani burada bir de e, sizin şöyle bir şey e, rolünüz var aslında. Yarışmalarda e, her yarışma öncesi sizin mesela nasıl e, yapıldığını göstermenizle ilgili. Kısaca anlatmak, bir iki göstermek. Ay, bu oyun şöyle bir oyun mesela gösteriyorum gibi.
Siz başka oyunlarda koyacak mısınız peki?
Tabii tabii.
Atıyorum top atma bilmem işte.
Ya zaten bu formatın da
Bu
Bence
kendi içinde böyle bir...
örnek şeyler.
orada zaten şey çıkıyor. Yani o neydi İlker Hayran'ın sunduğu programdaki
Aynen.
Evet.
komikler olmalı.
Çok güzel. Buradan yürüyün oyuna doğru yavaş yavaş. Güzel girdiniz.
Süper.
Zaten döndüre döndüre oynatıyor.
Tabii tabii bunlar seçilecek.
Sizin için e, örnekler bile getirdik de Caner oyunlardan.
Bir örnekleri bile getirdik top atması.
<laughs> Toplarımız bile var. Ya mesela benim
Çemberi bilmem neyi.
Süper.
Evet süper dedi. Bu pası kaçırmayın. Hadi gösterin oyunu hemen. Full hazırlıklıyız ya. Baksana. Neredeyse bir saat içinde çekime gireceğiz.
Ya biz bayağı şey...
yani şey buraya, buraya getirdiklerimiz hani şey basit.
Daha komplike şeyler de olacak.
Mesela benim hoşuma giden o on bardak
Gibi değil yani.
Bardaklı oyuna bayılıyorum Delebip gülerek.
on top atıldı.
Beş, beş.
Ben ona bayılıyorum mesela. Yani basit ama
Ya nasıl böyle bir oyuna nasıl bayılabilirsin?
Mesela örnek veriyorum.
İzlerken böyle.
Evet verelim topları hadi.
Mesela top şey bardak var sizin elinizde. Ve işte bu şimdiki işte etabımız işte yatak odası takımı için bilmem ne. Ve bakalım nasıl işte kaç tane bir dakikada kaç tane atılıyor.
Ay biraz gerildim ben. Oyunu e, Burcu'ya yaptır şimdi Duygu.
Yani mesela hatta şu anda da yapabiliriz. Sen, Can sen tutar mısın?
Küçük kız. Sevdi. Evet dublör arkadaşımız lütfen çok dikkatli olsun. Sayın seyirciler sakın bu şakayı evde denemeyin benden söylemesi.
Hani siz buradan mesela atıyorsunuz. Mesela işte atıyorum üç, iki, bir başladı.
Ya oradan herkes sokar o topları. Biraz daha geriden attırın.
biraz geri Burcu Hanım.
Burcu Hanım birazcık geri. Aynen. Mesafe çünkü.
Hadi bakalım bir daha, bir daha.
Ha, yakalayamadım.
Atışlara devam. Bir defa daha girsin top arkadaşlar. Bir defa daha girsin.
Evet, bravo.
Evet. Şimdi topu bardağa sokmaya çalışırken dengeni kaybet ve camdan çık. Eyvah, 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 eyvah. Çabuk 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 yardım et. Ambulansı arayın. Yardım etmeye çalışın.
Oh!
Can iyi misin? Ambulansı ara, ambulansı ara. Ambulansı ara.
Telefon versin.
Duygu, Burcu'nun önünden e, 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 telefonu alıp ambulansı ara.
Merve.
İyi misin yavrum?
Önünde telefon, evet.
Şifreni gir, şifreni gir. Şifreni gir.
Ambulansı ara.
yüz on iki.
Burcu'nun ifadesine bakar mısınız? Şok oldu, tamam.
Abi öyle top mu atılır ya?
Alo.
Evet, çok tehlikeli bir durum olmadığını söyle.
Eyvah eyvah.
Evet Merve, sen başka birinden de yardım iste ve Burcu'yu tek başına bırak.
Tamam hareket ettirme, hareket ettirme, hareket ettirme. İç kanama olabilir, hareket ettirme. Kanıyor, baksana bir yerleri kanıyor ya.
Evet, ay yerinde olmak istemezdim Burcu'nun. Beti benzi attı, yüzü kireç gibi oldu. Evet, şeyi gördü galiba değil mi? Kanı gördü, sahte.
Tamam oynatma, oynatma, oynatma.
Evet, evet, evet. Ortamı biraz sakinleştirin. İyi deyin, hayati bir şey yok.
İyi misin oğlum? He?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Tamam.
Neresi kanıyor be? Neresi kanıyor?
Ellerine girdi.
Duygu, boynunun altına koymak için bir şeyler iste Duygu.
Tamam hareket ettirme.
Çanta verir misiniz boynuna? Bir çanta verir misiniz boynuna falan?
Hareket ettirme.
Cam var.
Altına kafasına bir şey koysana.
Bir şey verir misiniz? Pardon, şu çantayı verir misin? Koyar mısın boynuna?
Yazık, çok korktu, dayanamıyorum. Geliyorum arkadaşlar ben. Hadi toparlanın. Geliyorum, geliyorum. Daha fazla üzmeyelim. Haydi.
Tamam çocuklar, Burcu tamam hayatım. Merak etme.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hayır, Merve'ye diyorum ki bak bana böyle kamera şakası yapılmaz.
Söyle.
Bu kamera şakası diyorum ya, terbiyesiz. <laughs> Ellerim titriyor, görmüyor musun? Şu kan olayı olmasaydı var ya. Şu bir tek elindeki kan beni çok üzdü, öyle söyleyeyim.
Yavaş.
Valla bunu sana onlar uygun gördüler, seni tanıdıkları için.
Ya gel bir sarılayım ama sana bir şey, yani gel Allah rızası için sana bir şey olmadığı için çok mutluyum bir. Ama şu kan olayı çok doğru hareket abi. Ama çok güzel iş, bravo.
Ya ben e, oturduğum yerde...
Sen gayet, sen iyisin. Teşekkür ederim. Bravo. Başka bir şey var mı arkadaşlar yapacağınız bir şaka?
Yok hayatım başka bir şey, budur yani.
Harika. Oo, bayıldım. Dalga geçiyorsun. İş çok güzel. Bir kere gösterdikleri iş çok güzeldi. Oynanan oyun da çok güzel. Aa, ne yapıyorsun ya? Böyle attım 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 sonra şöyle bir an yaşadım. Ve ben o kadar çok uzağa atmadım. Niye o kadar geri doğru gitti? An ile beraber camın patlaması ve onun yere düşmesi aynı anda oldu. Ben hemen şok içi, yani herhalde öyledir diye düşünüyorum. Şok içinde şeye baktım. Böyle şeker cam hiç görmedim daha önce ama böyle hani çok kolay kırılabilen bir şey olduğunu da bildiğim için. Ama böyle hani essem hadi anlarım herhalde farkını diye. O yüzden kapı ağzına kadar geldim. Ayağımla böyle camı eziyorum. <laughs> Şeker camı. Gerçek gibi falan. Elinde böyle bir kan gördüm. Kan gördükten sonra gittim ben zaten. O noktadan sonra tamam. Bir anda o kadar güzel çalışıyorsunuz ki bir anda basıyorsunuz dört bir yandan insan zaten hani böyle suratına şey tutulmuş, fener tutulmuş tavşan gibi oluyor yani. Hani az önce sanki bir suç ortamından <laughs> çıkmışım gibiydi ama çok güzel iş ya. Ellerinize sağlık yani. Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.